Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sohbetimde emanet hakkında size bir şeyler anlatmaya gayret edeceğim. Anlatacağım hadis-i şerif Riyazu Salihin'de geçiyor. Ebu Talha ve Ümmü Süleym hakkında bir hadis-i şerif. Ümmü Süleym, Ebu Talha'nın gerek imanı yönden, gerek amel yönünden, gerek takva yönünden çok değerli bir hanımı. Sahabenin ileri gelenlerinden ve çok ölçülü davranışlarıyla etrafa örnek bir hanım. Çocukları hasta ve uzun zamandır da bu çocukları iyileşmiyor. Anne baba üzerlerine titriyorlar ama yapacak bir şey yok. Çocuk ağır hasta. Adeta inleyerek geçiriyor günlerini. Ebu Talha da mecburen evin ihtiyaçları için çalışmak zorunda. Sabah gidiyor, akşam geliyor. İşte gidip geldikçe de çocuğu soruyor. Çocuk Ebu Talha'nın işe gittiği bir gün vefat ediyor. Ümmü Süleym çok üzülüyor ama elden gelecek bir şey yok. Biz Allah'a aitiz, hepimiz ona döneceğiz. Ayet-i kerimesiyle sabrediyor. Ve çocuğu kendi yıkıyor, kendi defnediyor, düzeltiyorum, kendi yıkıyor, kastediyor ve odaya koyuyor. Ve etrafındakilerine, gerek evdekilere, gerek komşularına aman diyor, ne olur diyor. Ebu Talha'ya ben ona çocuğunun vefat ettiğini söylemeden bir şey söylemeyin diyor. Komşuları da söz veriyor. Tabii ki. Tabii ki. Önce sen söyle. Bu senin vazifen, senin görevin diye. Akşam Ebu Talha eve dönüyor. Tabii ilk soracağı çocuk nasıl oldu? Onu soruyor. Hanım diyor, çocuk nasıl oldu? Ümmü Süleym diyor ki o şimdi eskisinden daha iyi, daha huzurlu diyor. Bunun üzerine Ebu Talha ferahlıyor. Biraz seviniyor. Ama Ümmü Süleym öyle bir şey hazırlamış ki Ebu Talha'nın çocuğunun acısını daha az hissetmesi, ola ki ağzından ters bir söz çıkmaması için ona güzel bir sofra hazırlıyor. Hatta hadislerin rivayetlerinde üstü başı gayet güzel, güzel kokular sürünüyor ve kocasına hoş bir şekilde görünüyor. Hatta rivayetler öyle ki Pek tabi aklımız almıyor bu acıyla bir kadın nasıl bu kadar sabırlı olabilir? Anlamak çok kolay değil. Ve o gece kocasıyla birlikte oluyor. Ve birlikte olduktan sonra kocasına dönüyor, diyor ki, bize bir şey emanet edilmiş olsa ve sahibi onu geri istese, o geri verilir mi? Veya sahibine karşı ben bunu vermiyorum denilir mi deyince Ebu Talha hanımına der ki, bu nasıl bir soru? Böyle şey mi olur? Elbette emanet alınmış bir şey sahibine geri verilir. O halde der Ümmü Süleym, Allah bize verdiği çocuğu geri aldı. Kalk çocuğunu defnet deyince Ebu Talha çok kötü olur. Sen beni bu kadar oyaladın, ben seni Resulullah'a şikayet edeceğim deyip zaten sabah vakti olmuştur. Kalkar sabah namazı için camiye gider, mescide gider ve namazdan sonra Efendimiz'e durumu anlatır. Ey Allah'ın Resulü, böyleyken böyle oldu. Ümmü Süleym bana böyle yaptı ve şimdi benden çocuğumuzu defnetmemizi istiyor. Peygamber Efendimiz biraz şaşırıyor. Siz gerçekten bu geceyi böyle mi geçirdiniz diye sorunca evet ey Allah'ın Resulü diyor. Allah size diyor, dua ediyor Efendimiz Ebu Talha'ya. Allah size daha hayırlısını versin, daha güzelini versin, daha iyisini versin. Eğer bu geceden bir çocuğunuz olursa ona hiçbir şey, süt bile emzirmeden bana getirin der. Ebu Talha'nın o geceden Ümmü Süleym'in bir çocuğu olur. Adını Abdullah koyarlar. Ve Efendimiz'e getirirler. Efendimiz de bir hurmayı, yani acve hurması olduğu söylenir. Bir hurmayı ağzında küçültür ve onun damağına, bebeğin damağına sürer. Yani ilk çocuğun boğazına giden Efendimiz'den bir parçadır. Yani onun mübarek tükürüğüdür. Bu şekilde o çocuğun daha sonra 9 tane erkek çocuğunun olduğu ve hafız olduğu, hatta alim olduğu söylenir. Medine sokaklarında hüküm verdikleri söylenir. Evet, Cenab-ı Hak onların bir çocuğunu almıştır ama yerine ondan Peygamberimizin duasıyla daha hayırlısını vermiştir. Burada bir evlat Anne babasını kaybetmemek için dua eder. <clears throat> Anne baba da evladını kaybetmemek için dua eder. En büyük imtihanlardan biridir bu. Ama şunu bilmeliyiz ki bize verilen her şey emanettir. Vücudumuz bir emanettir. Anne babamız bir emanettir. Çocuklarımız bir emanettir. Bize verilen mallar bir emanettir. Bunların bir gün sahibine iade olunacağı asla hatırdan çıkmamalıdır. Bir gün bir yakınımı hastanede ziyarete gittim. Onun da henüz yeni hastaneye gelmiş bir genç bir arkadaşı vardı. Böyle 30'lu yaşlarda yakışıklı bir gençti. Nereli olduğunu sordum. Antalyalıyım dedi. Ne iş yapıyorsun? Ben dedi sebze meyve üretiyorum ve İstanbul haline gelip satıyorum dedi. Böyle çok temiz, ahlaklı, dürüst biri. Belli ki Anadolu'nun temiz ailelerinden birinde yetişmiş. Ve ailesi üzerine titremiş. Bekar olduğunu söyledi. Peki dedim, niçin buradasın? Çocuk biraz utanarak, sıkılarak ben maddeye alıştım dedi. 10 yıldır madde bağımlısıyım dedi. Artık dedi tedavi olmaya karar verdim dedi. Böyle açık yekten söyledi. Sonra da bana dedi ki Orhan Hocam dedi. Ben kendimi coğrafya öğretmeni olarak tanıttım. Ama yine de işte konuşmamdan anladığı kadarıyla ben nasıl tövbe edebilirim dedi. Yani bu günahı ben işledim, bu yanlışı ben işledim. Ben nasıl tövbe edebilirim deyince bununla ilgili dedim özel bir ritüel yok. Bizim dedim dinimizde tövbenin özel bir ritüeli yok. Ama ille de dedim özel bir şey istiyorsan 2 rekat namaz kılar, eline açar Cenab-ı Hakk'a. Geçmişten günümüze yaptığım bütün yanlışlardan, hatalardan dönüyorum diye, bir daha bunları işlemeyeceğim diye canı gönülden tövbe edersin dedim. Ve unutma ki dedim, sana verilen vücudun bir emanettir. Ve bu emanete ihanet etmek en büyük günahlardandır diye kendisine söyledim. Çok da güzel bir sohbet geçti aramızda. Ve insanların çoğunun bu yanlışlar içinde olduğunu ve bundan dönmek istediğini böyle onlarla beraber konuştuğum zaman anlıyorum. O nedenle burada herkese sesleniyorum. Tövbe için bizde özel bir ritüel yoktur. Canı gönülden o günaha bir daha dönmemek üzere Cenab-ı Hakk'a yalvarırsınız ve dönmemeye çalışırsınız. Olay bundan ibarettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> emanetle ilgili şöyle buyurmuştur.
Beş şeyi kaybetmeden beş şeyin kıymetini bilin. Bakın Efendimiz ne diyor, ne buyuruyor? Ölümden önce hayatın, hastalıktan önce sağlığın, meşguliyetten önce boş vakitlerin, ihtiyarlıktan önce gençliğin ve fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bilin diyor. Yine Cenab-ı Hak Tekasür suresinde nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz buyurmaktadır. Hesap günü gelmeden kendimize hesaba çekenlerden olalım ve emanete riayet edenlerden olalım. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.